Havana'dan sevgilerimi gönderiyorum, Küba'dan. Ee, üç gündür buradayım. Küba pandemi döneminde kapılarını kapatmıştı, yeni açtı. İlk gelenlerden biri oldum. Benim de zaten iki yıldır ilk yurt dışı seyahatim oldu. E, gayet de güzel, keyifli vakit geçirdim. Şu anda e, Kapitol denen şehrin merkezindeyim. E, şöyle bir arkaları da göstereyim. E, üç gündür bayağı güzel gezdim, tozdum valla. Ayrıntıları daha sonra anlatacağım ayrıntılı şekilde ama e, e, en azından Küba'nın tarihini biraz daha yakından tanıma imkanım oldu. Bazı konularda daha çok bilgilenmiş oldum bu anlamda. E, tütün çiftliğine gittim, gezdim. E, hiç puro içmem ama yani buraya kadar geldikten sonra tütün çiftliğine, puro fabrikalarına gitmek tabii ki e, gerekliydi benim açımdan. İşte Küba deyince e, mojito e, içiliyor. Rom, mojito, özgürlük, bağımsızlık ve puro geliyor akla. E bunları da e, yaptım. Tabii ki e, sadece bu değil. E, hani simgesel olarak söyleyeyim. E, Chevrolet arabalarla şehir turu. Sonra e, fotoğraflar falan, böyle şeyleri mutlaka yapmak, tanımak gerekiyor. Hala her taraf açık değil şu anda. Ee, daha tüm e, lokantalar, tüm e, iş yerleri açılmamış çok yeni olduğu için. Para hususunda bazı problemler var. E, alışveriş yapmak bayağı zor. E, yani alışveriş derken e, bir şeyler almak da çok zor. Çünkü e, ekonomi problemi yaşandığı için e, buradaki insanlar bankaya para yatırıyorlar ve sonra kredi kartlarıyla alışveriş yapıyorlar. E, bizden de aynı şey bekleniyor bu durumda. E, biraz e, problem yaşıyoruz o anlamda. Yani euro ya da e, peso harcamak gerekiyor. Ayrıca e, eskisi gibi iki tane e, ayrı para birimi yok burada turistler için ve e, buradaki halk için geçerli olan tek bir para birimi söz konusu. Onu da belirteyim. E, para harcamaya gelince de para harcıyoruz <laughs> tabii ki böyle ister istemez mecburen. Vallahi günlerim gayet güzel geçiyor. E, ayrıntıları daha sonra yavaş yavaş aktaracağım. Şimdi gezmeye devam ediyorum. Hayat benimle güzel diyorum. Küba'dan sevgilerimi gönderiyorum.